Merhaba arkadaşlar. Ortaokul öğrencilerimizin zorlandığı bir diğer ders ise din kültürü ve ahlak e, bilgisi olması lazım. Yani tam adı bu olması lazım ama genel olarak biz sizlere din kültüründen bahsedelim. Din kültürü sınavı ortaokul öğrencilerimiz için zorlu olabiliyor. O yüzden şimdi sizlere bu sınava, bu sınav ile alakalı soruları ve cevapları belirteceğiz, açıklayacağız. Videonun sonlarına doğru abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şunu söyleyeyim ki e, ortaokul beş, altı, yedi ve sekizinci sınıf öğrencilerimiz için din kültürü dersi önemli. Çünkü ortaokulda ne kadar çok yüksek de not alırsanız L G S'de sizleri de biliyorsunuz ki bir o kadar etkiliyor. O yüzden sınav notlarınızdan epeyce yüksek almaya çalışın. Bu arada kanalımızda sekizinci sınıf matematik sınavı da var ve diğer sınavlar için de takip etmeyi unutmayınız. Şimdi sizlere aşağıya yorumlara, e, ve yine açıklamaya bakın. Açıklama ve yorumlara bir link bırakacağız. O linke tıklayarak, e, bulabilirsiniz arkadaşlar. Sınavda ne çıkacağıyla alakalı ayrıntılara o linkten bakabilirsiniz. O yüzden o linke tıklayın, ardından bakın. Ama linke tıklamadan önce şunu söyleyeyim sizlere. O sınavın, e, aynısı, tıpkısı size çıkmayabilir. Ama şunu söyleyeyim ki o sınavdaki cevaplar ve bilgiler sizlerin sınavında çıkacak. Örnek veriyorum işte, e, herhangi bir bilgi sizin sınavınızda çıkacak. Yani oradaki fe-, soru sadece farklı olabilir. Soru farklı olabilir ama cevaplar aynı olacak. O yüzden cevapları ve o bilgileri öğrenmeye çalışın ki sınavınızdan yüksek alın. Emin olun zaten illaki yüksek alacaksınız eğer o dediğimi yaparsanız. O yüzden dediğimi yapmaya çalışın arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.